Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kızılcıklı, erikli bir marmelat yapacağım arkadaşlar. Ben kızılcık marmelatını farklı yapıyorum. Sizlerle de onu paylaşmak istedim. Kızılcıklarımı seçtim. Yeşil olanları buraya, ergin olanlarını ve küçük olanlarını buraya seçtim. Bakın bunları da dondurucuya koyacağım arkadaşlar. Kızılcık şerbeti ve komposta yapacağım kışın. Kızılcık kompostası çok güzel oluyor kışın arkadaşlar. Sizler de şimdiden koyun, deneyin. Şimdi bunları dört beş defa yıkayacağım ben. İçine koyacağım eriği de yıkayacağım. Daha sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Kızılcıklarımı, eriklerimi yıkadım, tertemiz oldu. Tencereme aldım. Şimdi su ilave ediyorum. Suyunu biraz fazla ilave edeceğim. Az olunca süzgeçten geçirmesi zor oluyor. Çok ekleyince daha kolay olacak. Onun için biraz fazla ekliyorum. Kızılcıkların üzerine şöyle gelene kadar doldurdum. Çünkü erikler de var. Anca yeter bu kadar. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Ağzını da kapatacağım. Ne kadar kızılcık kullandığımı söylemeyi unuttum. bir buçuk kilo kadar kızılcık, yirmi iki yirmi üç tane erik kullandım arkadaşlar. Kızılcıklarımız, eriklerimiz çatlamış fakat istediğimiz kıvamda pişmemiş daha. Şöyle bir karıştırayım arkadaşlar. Alt üst edeyim. Erikler de iyice pişsin. Süzgeçten kolay olsun. Az pişirince zor olur geçirmesi. İyice pişireceğim bunları ben. Bakın daha hala sert. Şimdi ağzını kapatıp biraz daha pişirmeye bırakıyorum. Bayağı pişmiş. Renginin çıkması için de limon tuzu attım. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Kızılcıkların ve eriklerin rengi iyice çıksın diye atıyorum limon tuzunu da. Şimdi tekrar ağzını kapatıyorum. Pişirmeye tekrardan bıraktım.
Bayağı pişmişler artık. Bu kadar pişmesi yeterli benim için. Bayağı erikler de dağıldı. Şimdi patates ezme aparatıyla erikleri, kızılcıkları eziyorum. Süzgeçten geçirmem kolay olsun diye. Şimdi de süzgeçten geçireceğim sıcak sıcak. İlk önce sıcak sıcak geçireceğim. Geçmeyen olursa da sonra da elimle soğuduktan sonra geçireceğim. Tahta kaşığın arkasına bu şekilde bastıra bastıra süzgeçten geçiriyorum. Bakın bayağı geçti. Tekrardan üzerine ekliyorum. Siz isterseniz soğutup öyle de geçirebilirsiniz. Sıcak sıcak da böyle hemen geçmesi de iyi oluyor. Kalanlarını da soğuduktan sonra elinizle tekrar geçirebilirsiniz. Bakın rengi ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Altı da geçmeye başladı. Bütün kızılcıklarımı, eriklerimi bu şekilde süzgeçten geçireceğim. Kızılcıklarım bitti. Kaynatmaya geçiyoruz. Ocağıma tencereme aldım. Şimdi altını yakacağım. Bakın rengini arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Ve koyu bir şekilde, o kadar su koymama rağmen, çünkü erik de olduğu için içerisinde. Hafif hafif kaynamaya başladı. Şimdi şekerini ilave ediyorum. iki su bardağı şeker ilave ediyorum. Siz isterseniz damak tadınıza göre daha fazla da ekleyebilirsiniz. Ben kızılcığın aromasının kaybolmaması için ve şeker hastaları da kullanabileceğini düşündüğüm için iki bardak yeterli benim için. Bütün şekerler eriyene kadar böyle karıştırıyorum arkadaşlar. Böyle kısık ateşte kaynatacağım. Hızlı ateşte kaynayınca altı yanabilir. Bayağı kızılcıklarım koyulaştı. Üzerine de kefleri çıktı. Onları tekrar gene alacağım arkadaşlar. Böyle tabanından tabanından karıştırıyorum. Yoksa marmelat çabuk yapışıyor. Marmelatınız yanabilir. Marmelatınızı bu şekilde karıştırın. Ve arada da üzerinin keflerini alacağım. Sizler de almayı unutmayın.
Bu şekilde koyulaşana kadar kaynatıyorum. Bakın marmelatım oldu. Artık altını kapatacağım. Kıvamını tekrar tekrar gösteriyorum. Nasıl olduğunu anlayasınız diye. Şimdi altını kapatıp sıcak sıcak kavanozlara koyacağım ve ağızlarını vakumlayacağım. Bakın bunlar da dondurucuya koyacağım kızılcıkları. Tertemiz yıkadım, poşetledim. Dondurucuya kaldırmaya hazır. Burada bekliyorlar onlar da. Kavanozlara marmelatlarımı doldurdum. üç tane üç yüz mililitre kavanozlardan marmelatım çıktı. Bir tane de böyle kahvaltı tabağında çıktı. Bakın arkadaşlar kıvamına. Rengi muhteşem. Eriğiyle kızılcığın uyumu harika arkadaşlar. Muhakkak denemelisiniz. Ekmeğinize sürün, kışın yiyin. Bolca C vitamini olduğu söyleniyor. Şeker hastaları sade de yapabilir. Erik o kızılcığın buruk tadını değiştiriyor. Daha güzel yapıyor. Şeker koymadan da şeker hastaları eriklerin ikisini böyle karıştırıp yapabilirler. Harika oluyor arkadaşlar. Eriğiyle böyle kızılcığı karıştırın, muhakkak deneyin diyorum. Muhteşem bir lezzet. Rengi de muhteşem oldu. Hiç sizler yaptınız mı, duydunuz mu bilmiyorum. Fakat ben iki yıldır bu marmelatı yapıyorum ve çok severek tüketiyoruz. Şekerini de az koydum ben, az şekerli sevdiğim için. İsterseniz damak tadınıza göre şeker miktarını arttırabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.